Ya Suriye ile ilgili yapılan, söylenen demeçlerin aynısı Türkiye için yapılsa ne olur? Deliye döneriz biz, ayağa kalkarız. Yani gücü varsa buranın o ilkesizlik ve kuralsızlık var ya. Ben mesela eski Dışişlerinden Bakanlığından birisi Dışişleri Bakanıydı. Ya gazetecilerle bir toplantı yapıyordu. Dedi bizim bilgimiz olmadan yaprak kımıldamaz Orta Doğu'da. Mesela bunu böyle söyleyebiliyor. Sen herhangi bir ülkenin Dışişleri Bakanı'nın gazetecilere Orta Doğu'da bizim bilgimiz olmayan, ya hep böyle bir övünme, hep böyle herkes yöne. Ya bırakın.
Hocam öyle düşünen ülkelerin elemanları basına öyle konuşmuyorlar. Yani gizli devlet bilgisi o.
Yani
Hakkı yok yani. <chuckles> Eğer öyle
ayrıyeten bu kimseye yarar sağlamadı ya. Mesela işte Irak, ne yap Saddam Arap aleminin bilmem ne kralı olacaktı. Şu olacak. Ya sen kendi ülkenin halkını mutlu et. Özgürlüklerini, refahını yükselt. Dünyadaki yarışta ilk ona gel. Ya mesela niye Türkiye dünyanın gayri safi milli hasılada 17. Niye hukukta, demokraside ve yolsuzluk algısında da
Sevmiyorlar hoca. Hukuk sevilmiyor bu ülkede.
para demiyor, para yok.
Kural falan.
Para yok. Para için siyaset yaparsan da böyle olur işte.
Başka bir şey soracağım size. Yani sizin dediğiniz gibi Kürtçe hala bu ülkede tehditse, Kürtçe diyorum bakın. Yani Kürtlerin politika yapması, o hakları bu hakları şu demiyorum. Kürtçe dil hala tehditse bu işte bir yanlışlık var zaten. Yani bu Kürtçe işi gerçekten sevimsiz. Diyorsunuz ya, hukuk olmadan, anayasa olmadan bu işler olmaz, gitmez diyorsunuz. Tamam, gitmez. Ama bir dalgalanma var hocam. Şimdi bu Erdoğan'ın kılıç kınından çıkıyor demesi, orada bir böyle hatta bir dalgalanma var. Yani bir şey giderken ters bir manevra yapılıyor. Fidan'ın açıklamaları da öyle. Biz mi bunun ters olduğunu düşünüyoruz? Yoksa gerçekten hiçbir çizelgeleri, hiçbir takvimleri yok. Sabah kalkıyorlar, o günü keyifleri yok, hava yağmurlu, tansiyonları düşmüş, şekerleri yükselmiş. Ağızlarına ne geliyorsa söylüyorlar mı yani? Bunda bir mantık aramalı mıyız?
Ali, şimdi ben bunların hiçbirisini laf olsun afaki bir şekilde söylemiyorum. Bunlar olmazsa olmaz diye. Çünkü ortada yaşanmış bir deneyim var. Bütün AKP'liler kalksınlar. Türkiye'nin ilk iktidara AKP'nin geldiği 2002 ile 2010, 2011 yılına baksınlar. Dünyadaki konumuna baksınlar. Gene hatırlatacağım. Buraya 23 günde bir unutuyor. Türkiye, Suriye ile İsrail arasında ara bulucu olma noktasındaydı. Şimdi oradaki Suriye'nin içine Kürtleri yok ederiz ha noktasına geri geldi.